Merhaba, Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı revani tarifim var. Eğer şerbetli tatlıları seviyorsanız mutlaka bu lezzetli tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler 3 adet yumurta, birer su bardağı un, yoğurt ve irmik, birer çay bardağı sıvı yağ ve şeker, 1 paket vanilya ve kabartma tozu ve 2 adet portakal. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. 3 su bardağı su ve 3 su bardağı şekeri bir dilim limon ile yaklaşık olarak 10 dakika kaynatıyoruz. Tatlımızın kek kısmı için geniş bir borcam içinde 3 adet yumurtayı 1 çay bardağı şeker ve 1 paket vanilya ile çırpıyorum. Mikserin yüksek devrinde hızlı bir şekilde yaklaşık olarak 5 dakika yumurtanın rengi açık sarı oluncaya kadar iyicene çırpıyorum. Bu şekilde çırparsanız kekiniz daha güzel kabarır. Güzelce çırptıktan sonra içine 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı yoğurdu ilave edip tekrardan çırpıyorum. Daha sonra da içine 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozunu ilave edip son olarak mikserle güzelce tüm malzemeyi çırpıyorum. Revanimizin son aşamasına geldik. Çok güzel bir şekilde çırpıldı. Artık miksere ihtiyacımız yok. 1 su bardağı irmik ilave ediyorum. Bunu da bir spatula yardımıyla tüm malzemeyi yedirerek karıştırabilirsiniz. Ben portakallı revani hazırladım. Bunun için de içine 2 adet portakalın kabuklarını rendeliyorum. Siz isterseniz 1 adet de kullanabilirsiniz. Ben bol portakal aroması sevdiğim için bu şekilde 2 tane kullandım. Güzelce portakalın kabuklarını içine rendeledikten sonra karıştırıyoruz bir spatula yardımıyla. Ve daha sonra da pişirmek için uygun bir kap hazırlamanız gerekiyor. Ben bunun için orta boy dikdörtgen bir borcam kullandım. Önceden yağlamıştım. Borcamın içine revani harcını döküyoruz. Her yeri eşit olacak şekilde spatula ile üzerinden düzeltebiliriz. Bu şekilde eşit olsun her yeri ki düzgün pişsin. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında yaklaşık olarak 30-35 dakika kadar da pişiriyorum. Her fırın farklılık gösterecektir. Siz yine de kontrollü bir şekilde pişirin.
Şerbetimiz de hazır. Ben başka bir kaba aktarıyorum soğuması için. Çünkü tatlımız sıcak, şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Ve bir kenarda soğuması için bekletiyorum. Revani tatlımız hazır, pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Şerbeti de bu arada soğumuştu. Ben içine bir çay bardağı da portakal suyu ilave ettim. Bu şekilde revani tatlımıza tüm şerbeti döküyoruz. Tüm şerbeti döktükten sonra gözünüze fazla gelebilir. Öncelikle hemen şerbetini çekmiyor. Çünkü beklemesi gerekiyor tatlımızın. En az 3 saat bekletmelisiniz. Ve göreceksiniz ki sürenin sonunda tüm şerbetini çekmiş ve pamuk gibi bir revani tatlınız olmuş. Tatlımız hazır. Ben bir gece dinlendirip bekletmiştim buzdolabında ve diğer günde üzerini süsledim. Bu şekilde servis edebilirsiniz. Bizim çok sevdiğimiz, severek tükettiğimiz bir tatlı. Sizler de çayınızın, kahvenizin yanında ya da misafirlerinize de bir gece önceden hazırlayarak ikram edebilirsiniz. Dinlenmiş, şerbetini güzelce çekmiş olan portakallı revanimin size iç dokusunu da göstermek istedim. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve tüm şerbeti de içine çekmiş durumda. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.